Merhaba 7. sınıflar. Bu dersimizde rasyonel sayıları ondalık olarak göstermeye çalışacağız. Sesim biraz kötü, elimden geldiği kadar zorlamamaya ve kulakları tırmalamamaya çalışacağım. Hazırsanız çok fazla da konuşmadan hemen dersimize geçelim. Biz rasyonel sayıları pay ve payda şeklinde gösteriyorduk, değil mi? Peki rasyonel sayıları ondalık olarak gösterirken adı üstünde ne diyoruz? Bakın ondalık diyoruz. Dolayısıyla biz paydada 10 ve 10'un katlarını yakalamamız gerekiyor. Hemen bakalım, rasyonel sayıların paydaları 10'un kuvvetleri şeklinde yazılarak ondalık gösterimler elde edilir demiş. <clears throat> Ne dedik? Adı üstünde ondalık gösterimler diyoruz. Şimdi ben buradaki ifadeyi okurken nasıl okuyorum? 10'da 7 olarak okuyorum, değil mi? Dolayısıyla ondalık gösterimde de buna dikkat edeceğim. Peki tam kısmı var mı? Tam kısmı yok. O zaman ondalık gösterimleri ben yazarken 0 tam yazıyorum. 10'da 7. Yani virgülden sonra ondalık kısımda sadece bir basamak olacak. Bunu nereden anlayabilirim? Bunu paydadaki 10'un kuvvetleri şeklinde yazdığım sayının sıfırından anlayabilirim. Burada kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. Dolayısıyla virgülden sonra bir basamak olacak. Bunu unutmayacağız. Şimdi bu taraf neymiş? Ondalık kısımmış. Burada payı kullanıyoruz. Bu tarafta tam kısım. Burada da rasyonel sayının şu önündeki tam kısmı kullanacağız. Burada tam kısım sıfırdı. Dolayısıyla 0 yazmış olduk. Peki hemen diğer örneğimize bakalım. Eksi %65 diyor. Tam kısmı var mı? Yok. Sadece işareti negatif. Negatif işareti yazdım. Peki yine ne yazacağım? Tam kısmı 0 tam yazıyorum. %65 diyor. Yani virgülden sonra benim 1, 2 basamak yazmam lazım. Dolayısıyla 0 tam %65 yazdım. Tabii ki eksi. Hemen buna baktık. Şimdi burada artık tam kısmımız var. O da eksi 1 tam. Dolayısıyla eksi 1 tam yazıyorum. Virgülden sonra 2 basamağım olacak. Bunu unutmayalım. Paya baktım. Zaten 14 var. Dolayısıyla eksi 1 tam %14 yazmış oldum. Şimdi bu tarafta payda da onun kuvvetlerini görmüştük. Peki burada görmüyorum. O zaman burada ne yapacağım? Burada da paydayı onun kuvvetlerine dönüştürmeye çalışacağım. Ne yaparak? Genişleterek veya sadeleştirerek. Genişletirken veya sadeleştirirken ne yapıyorduk rasyonel sayıları? Pay ve paydasını aynı sayıyla genişletip sadeleştirmem gerekiyordu, eşitliğin sağlanması için. Yoksa dengeler bozulurdu ve yanlış olurdu. Dolayısıyla ben paydada 10'a ulaşmak için 2 ile genişletiyorum. Tabii payı da 2 ile genişletmem lazım. Dolayısıyla burada eksi 4 bölü 10 gibi bir rasyonel ifadem oldu. O zaman eksisini koyuyorum. Eksi 0 tam. Yine tam kısmımız yok.
Nasıl okuyorum? 10'da 4 diye okuyorum. Yani virgülden sonra bir basamağım olduğunun buradan ipucunu aldım. Dolayısıyla bu şekilde yazmış oldum. <clears throat> 32 bölü 20 de ne yapabilirim? Bu sefer de sadeleştiririm 2 ile. O zaman da yine payda da onun katını yakalarım değil mi? 32'yi 2'ye böldüm. 16. Şimdi burada tam kısım yok ama ne var bakın 10'da 16. 10'da 16 demek virgülden sonra ne olacak? Bir tane basamak olacak. Ama siz buraya 16 yazmak istiyorsunuz. Virgülden sonra bir basamak olacağına göre o zaman ben virgülü buraya koyarım. Ne olmuş oldu? 1 tam 10'da 6 olmuş oldu. Eğer bu şekilde düşünemezseniz ne yapıyorsunuz? Hemen 16'yı 10'a bölüyorsunuz. 1 kere 10, 10 çıktı. 6 kaldı. Bakın 1 tam, 1 tam, 10'da 10'da 6. Yani yine 1 tam 10'da 6 virgülden sonra neymiş? Bir basamak olmuş oldu. Bu şekilde bulduk. Peki eksi 2 tam 8'de 1 diyor. Şimdi 8'i 10'a genişletemiyorum. 100'e de genişletemiyorum. 100'e de genişletemediysem eğer onun kuvvetlerini bulmaya çalışıyorum. O zaman 1000'i deneyeceğim. Dolayısıyla 8'i ben 125 ile genişletirsem ne olur? Payda da 1000'i yani onun bir kuvvetini yakalamış oldum. Burası eksi 2 tamdı. Üstte yani payda ne oldu? 125 olmuş oldu. Peki bunu nasıl ondalık yazıyorum? Eksi 2 tam yazdım. Şimdi virgülden sonra 1, 2, 3 basamağım olacak. Zaten pay kısmında da 1, 2, 3 basamağım var. O zaman eksi 2 tam 1000'de 125 olarak bunu da yazmış oldum. Peki eğer paydayı onun kuvvetleri şeklinde yazamıyorsak ne yapacağız? Paydası onun kuvvetleri şeklinde yazılamayan rasyonel sayıların ondalık gösterimine öncelikle biz devirli ondalık gösterim diyeceğiz. Peki neden devirli? Devir ne demek? Devir tekrar etmek demek değil mi? Peki o zaman devreden bir durum var ortada. Peki devirli ondalık gösterimleri biz bu şekilde devreden sayının üzerinde çizgi olarak gösteriyoruz. Yani burada B tekrar eden rakam olduğundan üzerinde çizgi olarak ifade edilir demişiz. Şimdi bu söylediklerimizi uygulamaya çalışalım. Burada ne var? Eksi 7 bölü 11 var. <clears throat> Ne demiştik? Paydaya baktım. Onun kuvvetleri şeklinde yazmak imkansız. Dolayısıyla biz ne yapacağız böyle durumlarda? Payı paydaya böleceğiz. Peki hemen bölelim. 7 bölü 11 diyorum. Peki 7'nin içinde 11 var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla buraya bir 0 ve buraya da bir 0 koydum. 70'in içinde 11 arıyorum. 6 defa. 66. Ne kaldı? 4 kaldı. Peki 4'e yine bir 0 koyuyorum. Buradan devam etmem gerekiyor. 40'ın içinde 11 3 defa. 3 kere 11 33.
Şimdi burada bir 7 kaldı. 7 kaldığında olay buraya dönecek değil mi? Çünkü buraya 0 koyacağım. 70'in içinde 11 ne diyeceğim? 6 kere diyeceğim. Yine buradan 66 çıkacak. Sonra buradan 40 ve sonra bu şekilde 63, 63, 63 diye devam edecek. Dolayısıyla biz burada eksi diyorum. Ne yazacağım ben? Şuradan itibaren aynı şeyler geçerli olacak değil mi? Yani 0 tam %63 yazıyorum. Ve ne demiştik? Tekrar eden rakamın veya sayının üstüne bu şekilde çizgi koyacağız demiştik. Burada tekrar eden sayımız 63. Dolayısıyla burada 63'ün üstüne bu şekilde çizgi koydum. Yani ben bu çizgiyi gördüğümde anlayacağım ki bu sayı devrediyor ve 63, 63, 63 şeklinde gidiyor. Peki buraya bakalım. Şimdi burada 1 bölü 3 var. Bakalım hemen 1'i 3'e bölüyorum. 1'in içinde 3 var mı? Yok. Buraya bir 0, buraya bir 0. Onun içinde 3 var mı? 3 kere 3, 9. Çıktı, 1 kaldı. 0 ile devam ediyorum. Onun içinde 3. 3 kere 3, 9. Bakın bu şekilde devam edecek. Yine 1, 1, 1. Yani burası da 3, 3, 3 şeklinde devam edecek. Dolayısıyla 1 bölü 3'ün ondalık gösterimi <clears throat> devirli olacak. Ve bu şekilde 3'ün üstüne işaretimi koydum. Şöyle yapsaydım ne olurdu? Aynı şey olurdu. Şöyle yapsaydım ne olurdu? Bu da yine aynı şey olurdu. Dolayısıyla sadece şöyle gösterdiğimde en yalın haliyle göstermiş oldum. 17 bölü 9'a bakalım. <clears throat> Ne yapıyorum? 17'yi 9'a böleceğim. 17'nin içinde 9 bir defa. 1 kere 9, 9. Çıktı 8 kaldı. 8'in yanına bir 0. Buraya da bir virgül koyuyorum. Şimdi devam ediyorum. 80'in içinde 9. 9 kere 8 72 değil mi? 72 ne kaldı? Burada 8 kaldı. Bir daha 0 koyuyorum. 8. O zaman bu bu şekilde devam edecek demektir. Dolayısıyla 1 tam 10'da 8 ve 8 bu şekilde devreden olacaktır diyebilirim. Peki eksi 1 bölü 9'a baktım. Ne yapacağım? 1'i 9'a böleceğim. 1'in içinde 9 yok. O zaman şuraya bir 0, buraya bir 0. Onun içinde 9 bir defa. 1 kere 9 9 çıktı. 1 kaldı. Yine 1 kere 9 9 çıktı. 1 kaldı. Bu şekilde devam edecek. Bu da 1 1 1 diye devam edecek. Dolayısıyla ne diyorum? Eksi 0 tam 10'da 1 ama 1 devrettiği için üstüne bu şekilde çizgi koyuyorum.
Dersin bu noktasına kadar sesimi tahammül edenlere teşekkür ediyorum. Şimdi de bir sayı doğrusu sorusu var. Sayı doğrusu biliyorsunuz rasyonel sayılarda önemli ve karıştırılan bir konu. Şimdi sayı doğrusunda verilen harfleri biz ondalık gösterim olarak ifade etmeye çalışacağız. Gerçekten önemli bir soru. Şimdi öncelikle A'ya bakalım. <clears throat> A nasıl ifade edilmiş? Bakın şuraya kadar bir tamı var değil mi? Ama nasıl bir tam? Eksi 1 tam. Sonra eksi 1 ile eksi 2 arası 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. Şimdi bunu yazalım. Eksi 1 tamımız vardı. Sonra 5 parçaya bölünmüş. 5 parçaya bölündüğünde paydaya 5 yazıyorduk. Paya kaç yazacağım? Buradan kaç adım gidiyorum? 1, 2 adım gittim. Dolayısıyla paya da 2 yazdım. Şimdi ben bunu rasyonel olarak buldum ama ondalık olarak ifade etmek istiyorum. Ne yapacağım? Hemen paydayı 2 ile çarparak onun kuvvetine dönüştürmeye çalışacağım. Hemen bakalım. Eksi 1 tam. Pardon, şurası 2 olacaktı. 2 ile genişletiyorum. Eksi 1 tam 4 bölü <clears throat> 10 oldu. Ne yazıyordum? Eksi 1 tam 10'da 4. Yani virgülden sonra bir basamağım var. Bu şekilde ifade etmiş oldum A'yı. B'ye bakalım. Bakalım B'de 0 ile 1 arası 1, 2, 3 parçaya bölünmüş. 0 ile eksi 1 arası bölündüğüne göre o zaman burada tam kısım yok. Dolayısıyla sadece ne yazacağım? Eksi 3t. Bakalım kaç parça gidilmiş? 1, 2, 2 parça gidilmiş. O zaman ben bunu ondalık olarak gösterirken ne yapacağım? Paydasını onun kuvveti şeklinde yazacağım diyeceğim. Ama yazabilir miyim? Yazamam. Yazamazsam ne yapıyordum? 2'yi 3'e bölüyordum. 2'nin içinde 3 yok. Şuraya bir 0, şuraya bir 0. 20'nin içinde 3, 6 defa. 6 kere 3, 18. Çıktı 2 kaldı. Yine 0 koydum. 6 kere 3, 18. Anlaşılan bu böyle bu şekilde gidecek. Bu da bu şekilde gidecek. Dolayısıyla ne dedim? Eksi 0 tam 10'da 6 ama devirli. Çünkü 6 devretti. C'ye bakalım. C'de yine 0 ile 1 arasında, yani tamı yok. Bakalım 0 ile 1 arası 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. Kaçı alınmış? Şuradan hemen gidiyorum. Bir parçası alınmış. Dolayısıyla <clears throat> ben paydayı onun kuvveti şeklinde ifade edebilirim. Ama ona genişletemiyorum. Dolayısıyla 100'e genişletebilirim. Çarpı 25 dedim. Yani 25 bölü 100 oldu. Dolayısıyla tamı olmadığı için 0 tam yüzde ne demiş oldum? 25 demiş oldum bakın. Virgülden sonra 2 basamağım oldu. Peki geldim D'ye. D'yi de şurada gösterelim.
Şimdi D'de öncelikle sıfırdan buraya kadar geldim. Bir tamım var değil mi? Bir tam. Sonra 1 ile 2 arası 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölünmüş. Ve kaçta kaça alınmış? 1, 2, 3, 4, 5. 6'da 5'e alınmış. Hemen bakalım. Bunu acaba onun kuvveti şeklinde yazabilir miyim? Paydayı yazamam. Dolayısıyla ne yapacağım? Hemen 5'i 6'ya böleceğim. <clears throat> 5'in içinde 6 olmadığı için 50'nin içinde 6'yı arayacağım. 6 kere 8, 48. Çıktı, 2 kaldı. Şuraya bir 0. Peki 20'nin içinde 6, 3 kere 6, 18. 2 kaldı. 2 kaldığına göre buradan sonra artık bu şekilde devam edeceğini anlıyorum. Dolayısıyla burada ne diyeceğim? D'de bir tamı vardı. Bir tamı unutmuyorum. Sonra 83 yazıyorum. Kim devrediyor? 3 devrediyor. Dolayısıyla sadece 3'ün üstüne çizgi koyuyorum ve 1 tam %83 devirli olarak yazmış oluyorum. Şimdi şurada şöyle küçük bir noktadan bahsedeyim. <clears throat> Burada bir tamı buraya sonradan ekledik. Şöyle de yapabilirsiniz. Burada tam sayılı kesri bileşik kesri çevirebilirsiniz. 6 kere 1 6, 5 daha 11. Yani burasını 11 bölü 6 yaparsın. Sonra 11'i 6'ya bölersin. 11'in içinde 6 bir defa. 6 kere 1 6. 5 kaldı. Sonra buraya bir 0, buraya bir virgül. 50'nin içinde 6 kaç kere? 8 defa. 6 kere 8 48. 2 kaldı. 20'nin içinde 3 kere 6 18. Peki buradan sonra ne oluyordu? 3 kere 6 18. Bu şekilde devam ediyordu. Yani buradan aslında burada 0 tam %83 bulup sonra 1'e eklemiştik ya. Aslında bakın burada bileşik kesre çevirdikten sonra direkt bu şekilde sonuca da ulaşabilirsiniz. Dersimiz bu kadardı. Beni bu şekilde dinleyen varsa eğer dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.